Sıkmayın işte.
Lan tut çek kolumdan.
Lan alsana.
Sen kimsin?
Aman Allah'ım, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına koyarım oğlum.
Ama arkada şey vardı, Freeman vardı.
Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Freeman ne amına koyayım G-Man.
Daha demin evdeydim.
DJ Ferdi Özkan.
Freeman G-Man.
Karıştı ya.
Ferdi, işi biliyorsun.
Kolum.
Adamsın Ferdi.
I am reload falan diyor. Ya ne var abi ya? Hop headshot.
Ananı siktimin
Ya saysanıza Cyber şu bombalara kaç defa ölecek. Aa can aldım.
Fizik bulmacası var. Gel burada dur.
İlk fizik.
Zıpla. Bir daha zıpla. Dur orada bak.
Ben hafif miyim?
Tamam, bir tane de tuğla koyayım. Kaç kişi oğlum bunlar?
Niye bu kadar fazlalar ya?
Amınıza mı? Gitsek nereye gider? Gidem.
Senin kafanı sikeyim.
Gidem.
Cover me while I reload.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
I'd come with you, but I gotta look after Dr. Kleiner. Oh, and before I forget, drop this back in Black Mesa.
Anne benim keleşim nerede?
Sana bir tane tak.
Ver ver.
Tekli yok mu? Şunu da bırak.
Sakın bu solumdakine vurma.
<laughs>
Hayır.
Hayır. <laughs> Ha. Ne olmuş burada?
Kör oldum ananı sikeyim. Ay gözüm kamaştı.
Lan lan.
Bu çocuğu.
Tamam abi.
To relocate to one of our finest remaining urban centers.
<laughs> Kafasına bavul at.
I thought so.
Bu çocuğu ben ne yaptım?
I elected to establish my
Kolay gelsin.
Gel lan buradan geçişmiş. Yanlışlıkla geçtim.
Oh my god, stop, bro, I'm stuck.
İt bu tarafa, bu tarafa it.
Can you help me?
Bizde de İngilizce bu kadar ya.
Head.
Aa ne oluyor?
Roof.
Geldiler.
Kaç!
Geldiler. Kaç.
Kaç kaç çocuklar, kaç kaç.
Baskın.
Lan.
Baskın basanındır.
Gözükmüyorsun. Kesinlikle şu an hiç.
Şu an.
Aa nerede?
Aa nerede? Aa!
Ananı sikeyim.
Kaç. Kaç. Adam uçtu. Kapat kapat. Herkes sevdirir öldü.
Herkes sevdirir öldürdüğünü mü?
<laughs> Ananı satayım ben ne dedim lan?
Herkes sevdirir öldürdüğünü.
Herkes öldü. Selam kanka. Of. Cyber gelmeden şunları
Greetings brother.
geçtik.